Akaryakıta, mazota zam var bugün.
EPGİS benzine zam geldiğini duyurdu.
Bu ne demek? Akaryakıta zam, her şeye zam demek.
Bugün zam var. Bakın arkadaşlar, sıra başladı. Gördünüz mü benzin kuyruklarını? İçeriye bakın, içeriye.
Bu gece yarısından itibaren geçerli olacak zammın 71 kuruş olduğu belirtildi.
Bu gece yine mazota 1.40 gibi bir zam bekleniyor.
Zamla birlikte benzinin litre fiyatı Ankara'da ortalama 15 lira 29 kuruşa çıkacak.
Aynı arabayla aynı yolu yaparken depomdaki mazotun bu denli kıymetleneceğini hiç bilemedim.
Ben esnafım, esnaf, esnaf.
Her gün yakıt almaktan bıktık.
Önce 300 TL, bir ay sonra 450 TL, ondan 25 gün sonra 650 TL. Şu anda ne kadar ödeyeceğimi bilmiyorum.
Aylık 4000 TL, 5000 TL benim aylık mazot param var. Bırak sen asgari ücreti. Ben evime ekmek götüreceğim, bir de işçi çalıştıracağım. Nasıl yapacağım ben bunu?
Toplamda 40-45 litre yakıt alacağım. 20 lira mı oynar, ne kadar oynar bilmiyorum. Bunun hesabını yapar duruma geldik.
Her gece pompaya gelmekten sıkıldık. Yani buna bir dur diyecek birilerini arıyoruz artık.
Bak ben gram gram burada mazotun hesabını yapıyorum. Hala zam, hala zam.
Bu zamların oluşmasında bizim bir dahlimiz yok. En büyük dahil Cumhuriyet Halk Partisi. <laughs> Ben şimdi bunu söylüyorum da.
Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim. Kenan abi, Kenan abi. Buyur Fatih dedim.
Çok kötü şeyler söylemek istiyorum ama edebim el vermiyor.
Ya zammın altında Recep Tayyip Erdoğan diye imza var. 20 yıldır ülkeyi yönetiyorlar.
Fiyat pahalılığının sorumlusu kim sizce?
CHP'liler.
Zamlar CHP zihniyetinin ürünüdür diyor.
Benzinin ve motorinin hem en ucuz olduğu hem de en az vergilendirildiği ülke biz.
Böyle daha da zamlar gelecek. Daha 90 kuruş daha zam gelecekmiş. O yüzden dolduralım dedik de ne fayda, gene zam gelecek, gene dolduracağız. Gene zarardayız yani.
Türkiye'de o kadar pahalı benzin yok.
Sadece akaryakıt olarak değil, hangi üründe zam olmadığını önce ona bakalım.
Zam yapılmıyor değil, yapılmak zorunda.
Çok özür dilerim de bugün tuvalet kağıtlarını alamayacak bir duruma geldik. Bırakın akaryakıtı. Artık zorun olmasak arabaya binemiyoruz. Maaşlarımıza verilen zamların haddinden fazla geri alındı. Ülkeyi resmen batırdılar. Bu duruma getirdiler.
Önceden markete 1000 liraya dolu dolu bir aylık alışverişini yapıyorduk. Şimdi maksimum 10 gün yani maksimum.
Önümüze ne koysalar bu mazotun 14,5 değil 20 lira olsa insanların <clears throat> tepki göstermeyişidir. Alışmış olmasıdır. Bu zamların, bu hareketliliğin normalize edilmiş olmasıdır bana göre.
LPG'ye de 70 kuruş zam geliyormuş bu akşam.
Sonumuz hayır olsun. İş çığırından çıktı.
Bir siyasi otorite değilim, ekonomist değilim. Kendi bütçemi yönetmeye çalışıyorum. Bir kere daha söylüyorum. Bu minimal arabayla aynı yolu aynı ben kullanıyorum. Depodaki mazot %20 her 20 günde 25 günde kıymetleniyor.
Tamam gelebilir de mini mini gelmiş.
Son zamlardan sonra artık arabayla bir yerden bir yere gitmeye korkar olduk. Çok basit 30 kilometrelik yolda bile 40 lira cebimizden para çıkıyor.
Biz petrol fiyatı artsa da zam görüyoruz. Petrol fiyatı artmasa döviz artsa da zam görüyoruz.
Toplu taşıma deseniz aynı şekilde ona da zam geliyor.
Biz her türlü zam görüyoruz.
Bir yandan pandemi süreci var. Arabamızla gitmek istiyoruz. Ama bu zamlarla daha ne kadar devam edilebilir bilmiyorum.
Zammın keyfini çıkartalım hep beraber. Keyifse şayet. Eğer keyif duyuyorsanız, kim keyif duyuyorsa bunun keyfini çıkarsınlar. Biz ızdırap diyoruz kardeşim esnaf olarak. Izdırap diyoruz. Ben ızdırap diyorum.
Bu zamlar çok kötü gerçekten. Böyle kuyruklar oluyor maalesef. Her gün yeni bir zam geliyor, 50 kuruştur, 30 kuruştur. Yani umarım düzelir bu. Yani bu şekilde devam edersek sonumuz kötü.
Türk lirası değer kaybetmeseydi, stabil devam etseydi ama dünyada bu benzin fiyatları, petrol fiyatları artışı olsaydı o zaman şunu derdik. Evet, dünyada bir kriz oldu. O krizin bedeli bize de yansıdı. Ama bize 3 kat yansıyınca o zaman insanlar da artık elim yanıyor demeye başladılar.
Bizim şirketimiz var. Uzun yola çıkıyoruz yani büyük bir aracın deposunu dolduruyoruz. Yani bu şekilde olursa ne yapacağız merak ediyoruz gerçekten.
Sonunu göremiyoruz. Böyle devam ederse yani insanlar açlıktan ölür diye düşünüyorum.
Zamlar normal asgari ücrete veya normal çalışan kesime yapılan zamlardan çok çok daha fazla olduğunu düşünüyoruz. İnsanlar karşılayamıyor artık.
Biz bile bu durumdaysak herhalde işçi olan arkadaşlarımız çok daha zorlanıyorlardır.
Ben kuryelik yapıyorum kendim mesela. Zaten en başında biz eskiden motor yakmazdı. 10 kuruş 5 kuruş yakardı. Şimdi aynı şekilde araba kadar 40 kuruşlar 50 kuruşlar gerekiyor.
Önümüzü görmek gibi bir lüksümüz kalmadı artık. Bundan sonrası için de hiçbir iyi dileğim yok.
Hem işçi hem işveren ikisi de sıkıntıya giriyor. Neden? İşveren biraz daha uygun fiyatla çalıştırmak istiyor. İşçi de artık karşılayamadığı için hem akaryakıt fiyatlarını hem az yapılan asgari ücretin şeyini o yüzden karşılayamıyor.
Tepki göstermeliyiz. Yani bir şekilde farkına varmalıyız.
Özellikle Eylül ayından bu yana benzin ve motorindeki fiyat artışlarının temel nedeni döviz kurları. Yani Türk lirasının değer kaybıydı.
Benim 4 tane elemanım var ya. Biri sigortalı, öbürleri sigortasız. Yaptıramıyorum. Yaptıramıyorum kardeşim.
Zam gelecek diye sıraya geçmek değil. Benim yakıtım bittiği için ve zam gelecek tevafuk olduğu için geldim. Elbette ki ödeyeceğim 20-30 lira benim için önemli. Biz ucuz mazot almanın değil, niye mazota bu kadar zam geldiğinin peşine düşmeliyiz. Sorgulamalıyız diyor.
Eylül ayında 70 dolar petrolün fiyatı, dolar 8.3, Kasım ayında da petrol 70 dolar mesela. Ama biz Eylül ayından daha fazla benzinin litresine para ödüyorduk.
Beceriksiz bir yönetim kademesi var ve yandaşları Yürüten kendi baktıkları, oturdukları yerlerden buraları göremediklerinden dolayı, halkın durumunu göremediklerinden dolayı sonuç bu duruma geliyor.
Bakın saat 9, bu saate kadar mesai yaptım. Aradaki uçurumu dengeleyebilmek için. Normalde 6'da bitiyordu işim. 3 saat fazla çalışarak zamlara, satın alma gücümdeki erimeye, bütçemdeki açığın kapanması için mücadele ettim.
Ülkenin de bu kadar ayrıca sessiz bir kalması insanların çıldırıyoruz yani. Nedir, neyin nesidir? Neden bu kadar sessizlik var? Bu sessizlik bizi nereye götüreceği onu da kestiremiyoruz.
Yani zamlar özellikle şu son zamanlarda tabii ki etkileyecek şekilde rahatsız ediyor. Bunun farkındayız. Sonunu mutlaka göreceğiz. Ben 57 yaşındayım. Geçmişte de daha çok felaketleri yaşadık, gördük. Şu anda Allah'a şükür o şekilde bir şey yok. Yani araçlarımız çıkıyor, yine hareket ediyor. Doldurun. Ha, doldurun.
Sen ne söyledin? Ne söyledin sen?
Evet, dolduruyoruz yani. Zam geleceği için dolduruyoruz.